Hepsini böyle boşaltıyorum tencereye. Biriktiriyorum. Bakın. Bayağı kıyma oldu. Bir tencere kıyma. Bunu şimdi tüpe koyacağım. Artık etle işim bittiği için şu eldivenlerden de kurtulabilirim. Altına da kısıyorum. Bir de kapak örteceğim. Kapağını da örttüm. Bu kendi suyunu salıp böyle biraz kavuracağım. Sonra içine kaynar su ilave edeceğim. Sıcak su ile 45 dakika falan o, ama sıcak su çok değil. Üzerine gelecek kadar, etin üstüne gelecek kadar sıcak su ilave edeceğim. 45 dakika falan kısık ateşte o sıcak suyun içinde iyice pişecek. Ta suyu çekip bitiresiye kadar.